Safa, hoş geldin.
Hoş bulduk Eralp abi.
Teşekkür ederiz önce hikayeni ve bildiklerini başkalarına ilham olmak için paylaşma niyetine. Önce bir şeyden başlayalım. PSYCH-K seni nasıl buldu, nasıl tanıştınız? Daha önce de bir video yapmıştık seninle ama hani bu sefer belki daha detaylı bir şey anlatmak istersin.
Tabii 20 ay önce, bugün hesapladım şeyden önce.
Wow.
20 ay olmuş PSYCH-K ile tanışalı.
Nasıl geçiyor zaman?
Evet. Beni daha önceki videomda da bahsetmiştim. Bu videoda da biraz daha detaylandırayım hatta.
Evet.
Güzel olur. Takıntı rahatsızlığım vardı. Yıllardır devam eden ama PSYCH-K ile tanışmadan önce artık yıldırma noktasına gelmiş bir takıntı serüveni.
Hı hı.
Yani buna neden oldu PSYCH-K ile tanışmama. Genel olarak böyle. Ama takıntının detaylarına inersem hangi boyutları vardı, neler yaşattı, o bayağı,
Sen bilirsin. <laughs> Evet. Yani biraz hatırlıyorum. Biraz sancılı bir dönemdi senin için.
evet, bayağı
Ama bak bir şeye vesile oldu günün sonunda.
bir şeye vesile.
Peki ne oldu PSYCH-K ile tanıştıktan sonra? Neler değişti fiziksel, zihinsel, manevi manada? Ne değişiklikler seyrediyorsun bu 20 aydır? Neler oldu Safa'ya?
Şöyle, ben bunun üzerine de geçen de bir canlı yayın yapmıştık. Onun öncesinde de bir düşünme fırsatı buldum.
Hı hı.
Mesela bir önceki videoda demiştim ki takıntıların azalması bana en büyük katkısıydı PSYCH-K'in. Şimdi cevabım bu değil.
Hı.
Daha farklı. Şu şekilde hayatıma bir anlam geldi.
Hı.
Hayat anlamlı gelince bu bir yaşam enerjisini de beraberinde getiriyor insana. Yani sabah kalkmak için insanın bir nedeni oluyor.
Hı hı, hı hı.
Yani kendini enerjik hissediyorsun, sorumluluklarını yerine getiriyorsun, hedeflerine doğru yol alıyorsun vesaire.
Hı hı.
Bu çok kıymetli. Anlam da şu, yani her kalktığında bir önceki güne göre daha iyi bir versiyonu inşa etme.
Ha, ne güzel.
Bu şekilde bir anlama sahibim. Yaklaşık 20 aydır ve bu hayatımı zinde tutan şey, yani canlı tutan şey.
Ne güzel, ne güzel.
İkincisi, ikinci sırada da şu var, duygusal istikrar. Yani bu da şu demek, hedeflerime yönelik, yani eskiden bazı olumsuz olaylar beni günlerce etkisi altına alabiliyordu.
Hı hı.
Ama şimdi bu artık günler değil, saatler, bazen daha az sürüyor.
Hı hı.
Bu da hani hedefe odaklı olmayı sağlıyor insanın. Yani bir istikrara kavuşuyorsun. Duygularını seni böyle alıp böyle savurmuyor sağa sola.
Hı hı, hı hı.
Hep hedeflerine yönelik devam ediyorsun hayatına. Bu bana kazandırdığı ikinci büyük katkı.
Güzel.
Üçüncü sıraya takıntılar geriledi <laughs> bu süreç.
Ha, baya baya düşmüşler onlar, geriye gitmişler.
Bu şekilde genel olarak.
Güzel. Şahane, şahane. Peki mesela biri sana sorduğu zaman PSYCH-K nedir diye ne anlatıyorsun? Senin için ne anlam ifade ettiğini PSYCH-K'nin nasıl söylüyorsun onlara? Nasıl ifade ediyorsun?
Karşı tarafa tanıtırken yani şöyle, ilk önce kendi açımdan nasıl tanımladığımı söyleyeyim.
Evet, onu merak ediyorum zaten.
O zaman şöyle, çünkü kendi tanımladığımla dışarıya anlattığım farklı. Kendim şu şekilde kişiye gücünü teslim eden bir araç.
Okay. Evet.
Kendi içinde derinleşmeyi sağlayan bir metot aslında. Yani dışarıda değil mevzu, içeride. Bir dön bir bak.
Hı hı.
Sonuçta algılayan içerisi. Yani oluşan duygular içeride, oluşan düşünceler hepsi içeride. O yüzden içeriye yönlendiriyor ve gücü kişiye verdiği için de değişim gerçekleşiyor.
Wow.
Ama tabii ben bunu anlatırken karşı tarafa şey olarak anlatınca gücü kişiye teslim eden bir araç çok anlaşılır bir şey değil.
Çok evet. Evet.
O yüzden de onlar hani yani bu rahatsızlıklar azalmasına veya geçmesine yardımcı olan bir metot diyorum. Hani bir rahatsızlıkla geliyorlar çünkü. Diyor ki şu var. Mesela o diyor ki anksiyete bozukluğu.
Evet.
Azalması veya geçmesi yönünde yardımcı olur diye anlatıyorum.
İlla bir fiziksel ya da zihinsel rahatsızlık değil, bir performans problemiyle de gelebiliyorlar mesela. Yani işte atıyorum sınavı geçemeyeceğimden korkuyorum diyor veya işte araba kullanamıyorum diyor veya işte evden çıktığım zaman huzursuz hissediyorum, ilişkilerimde problem var diyor, diyor da diyor. Yani evet, mutlaka daha iyileştirmek istedikleri bir sebeple geliyorlar zaten.
Evet.
O sebeple de hani bu biraz önce bahsettiğin aslında kendi hikayen olan her sabah yeni bir versiyona ve daha iyi bir versiyona uyanabilme gücü çok da çekici bir argüman aslında. Başkalarına bunu direkt böyle de ifade edebilirsin. Bu arada hani sürpriz bir şekilde her geçen gün daha da anlaşılır oluyor. İnsanlar ihtiyaçlarının ne kadar net farkına varmaya başladıkça, yani ne kadar netlerse ihtiyaçları konusunda o oranda da duydukları şey o ihtiyaca karşılık mı değil mi çok daha rahat hissedebilir oldular ilginç bir şekilde son dönemde. Bu da biraz hani pandeminin yan faydalarından bir tanesi oldu anladığım <laughs> kadarıyla bize. Dolayısıyla çok güzel, çok güzel ifade ettin. Peki daha geliştirilecek alanlar var mı? Daha hala değişmemiş şeyler var mı? Devam ediyor musun çalışmalara? Ne oluyor? <laughs>
Şu şekilde tek bir konu var. Hiç ilerleme kaydedemediğim. Onun dışındaki tüm alanlarda az veya çok ilerleme kaydettim. Değişiklik kaydedemediğim konu benim şu meşhur bağırsak problemim.
Okay.
Bu
O bitemedi.
hala evet. Yani iyiye gitmiyor, kötüye gitmiyor. Stabil bir şekilde 13 ay hesapladım, 13 aydır her gün az veya çok şiddeti az veya çok olacak şekilde bana hatırlatıyor kendini.
Hı hı. Hı hı.
Bu yani fiziksel bir rahatsızlık, bunun üzerine ilerleme kaydedemedim. Ama şöyle dolaylı yoldan birçok katkısı oldu PSYCH-K'nin.
Hı hı.
Yani bu süreçte psikolojik olarak kesinlikle yıpranmış hissetmiyorum. Fiziksel bir acı var ama psikolojik olarak ben kendimi çok sağlam hissediyorum. Bana sorduklarında hani durumun nasıl diye şöyle cevap veriyorum.
Hı hı.
Diyorum ki ben iyiyim ama bağırsaklarım iyi değil.
<chuckles> Peki, o zaman orada biraz daha derinlemesine çalışmalar gerekecek gibi görünüyor önümüzdeki dönemde.
Evet. Oraya bir sondaj yapmak gerekiyor.
Anladım. Aynen, aynen. Hazır olduğunda oraya da dalacaksındır zaten bir şekilde diye tahmin ediyorum. Peki bildiğim kadarıyla sen profesyonel olarak yardımcı da oluyorsun insanlara. PSYCH-K kolaylaştırıcılığı yapıyorsun, seanslar yapılıyor falan. Eğer iznin olursa bu videonun altında insanların sana kolayca ulaşabilmeleri için iletişim detaylarını paylaşmak isteriz yine. Ki hani senin hikayenden etkilenip, senden etkilenip, senden destek almak isteyebilecek insanlar rahatça sana ulaşabilsinler. Onun dışında şöyle bir soru soracağım aslında sana. Bütün bu 20 aylık sürece şöyle bir baktığında, yani birinci gün tanıştın PSYCH-K'yle. Nereden tanışmıştın sen? Nasıl tanışmıştın?
Eğitimi mi nerede almış?
Nasıl buldu? Evet, nasıl buldu PSYCH-K seni?
Ha, şu şekilde şöyle anlatayım. Ben meditasyon vesaire yaparak bir süre hani aşmaya çalıştım takıntıları. Bu süreçte insan bir şeyi fark ediyor. Yani kendinin dışına çıkıp kendini gözlemleyebilir hale geliyorsun. Yani böyle duygu ve düşüncelerle özdeşleşmekten ziyade onun dışına çıkıp bir görüyorsun. O zaman da otomatik pilotta bir şeylerin sürekli seni kontrol ettiğini çok net görebiliyorsun.
Hı.
Sonra bu otomatik pilotun bilinçaltı inançları olduğunu fark ediyorsun araştırınca. Sonra böyle bir metot var mı diye arayışa giriyorsun. Birçok metot çıkıyor. Hiçbirinin adını bilmediğim bir sürü metot çıkmıştı karşıma. Bruce Lipton'un bir videosu vardı.
Hı.
Orada anlatıyor işte otomatik bir programda aslında %95 davranışlarımız gerçekleşiyor. Şu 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 teknikler var. En sonunda da PSYCH-K benim en tanıdık olduğum teknik vesaire diyor. Yazılışı bir garip, okunuşu bir garip. Hani PSYCH-K hani yazdım, okuyorum.
Evet, evet.
Hani sen işte seninle kontak kurmaya vesaire çalıştım. Diğer tekniklere ulaşmaya çalıştım. Bir şekilde normalde başka bir teknikte yardım alacaktım ilk önce.
Hı hı.
Oradaki yardım alacağım kişinin son anda bir şey çıktı. Yani eşi ona doğum günü sürpriz olarak tatil ayarlamış. O tatile çıkacağı için dedi ki seansı erteleyebilir miyiz? Erteleyebiliriz dedim ama hani benim o kadar vaktim yok. O yüzden oradan bıraktım, PSYCH-K'ye sana yöneldim.
Hı hı.
O şekilde seans aldık seninle birlikte. Beraber seans yaptık.
Evet, evet. Öyle tanıştık.
Evet, etkiyi görünce direkt eğitime. Hemen bir hafta sonra eğitime katıldım. 3 gün sonra da ikinci eğitime.
Ne güzel. <laughs> Biliyorum, evet, öyle bir hızlandırılmış operasyon gerçekleşti önünde, öyle açıldı senin yol, doğru. Doğru. Peki bütün bu sürece şimdi bakınca, bu 20 aylık sürece ilk günden beri, işte yani benle karşılaşmandan şu ana kadarki döneme, bir cümleyle belki de bir kelimeyle nasıl ifade edersin bu yolculuğu?
Benim adıma özgürleşme yolculuğu. Yani özgürlük ya da tek kelimeyle. Kendinden kurtuluş ama kendinden kurtuluş derken olumsuz tarafından.
Hı hı.
Yani
Özgürleşme yani yine aslında baktığında. Ne güzel.
zihninde o ruminasyonlar, o kalıplar var ya seni rahatsız eden, o çatışmalar, kavgalar.
Evet, evet.
Onlar seni terk edince sonra zaten bir sakinlik, bir dinginlik, bir özgürlük geliyor.
Ne güzel, ne güzel. Peki bu süre içerisinde başkalarıyla çalıştın profesyonel olarak, onlara yardımcı oldun. İsim paylaşmadan var mı böyle enteresan hikaye paylaşmak isteyeceğin?
Biraz düşüneyim. Şöyle hani kişiler mesela iç sesiyle ilk defa tanışanlar oluyor. Hani içeride bir şey varmış oluyor. Onlara çok ilginç geliyor.
Hı hı.
Bana da çok ilginç gelmişti. Yani benim için iç ses diye bir şey benim için yoktu. Seansta bunu çok net bir şekilde tecrübe edince onlar için farklı bir kapı açılıyor aslında.
Aynen.
Bu çok değişik. Benim için çok değişikti. Onlar için de çok farklı olduğunu tahmin edebiliyorum.
Ne güzel.
İçeride bir boyut açılıyor, bir kapı açılıyor aslında. Yani bir yardımcı var. Sana yol göstermeye çalışıyor. O da hemen çok da yakınında yani.
Tabii tabii orada o zaten. <chuckles> Aslında sonra anlıyorsun ki o her zaman oradaymış.
O her zaman oradaymış. Evet, geçmişe dönüp baktığında aslında sonra fark ediyorsun.
Hı.
Evet, orada o zaman bir şeyler falan gösterilmeye çalışılmış ama hiç görmemişim oluyor.
Aynen, aynen. Onu fark etmek ilginç oluyor, doğru söylüyorsun. Ondan sonra da zaten bir sürü değişiklik birbirini tetiklemeye başlıyor. İlginç bir şekilde.
Şöyle komik şeyler de oluyor. Mesela kilo problemiyle geliyor.
Hı hı.
Hani iç sesine diyoruz ki hani bir danışalım, danışmak ister misin? Tabii diyor. Şöyle komik cevaplar alıyoruz. Komik ama doğru. Hani içerideki ses diyor ki gece yemeği kes. <laughs>
<chuckles>
Bırakman gerekiyor diyor mesela. Böyle şeyler de geliyor. Bir inanç kalıbının dışında. Bunlar da eğlenceli oluyor.
Evet, evet, evet. Güzel, güzel, keyifli süreçler bunlar. Peki, çok teşekkür ediyoruz Sefa, paylaştıkların için. En kısa zamanda hayırla görüşebilmek ümidiyle tekrar o zaman.
Umarım. Bir sonraki inzivada inşallah.
İnşallah, İnşallah Sefa'cığım. Dikkat et kendine. Sevgiler, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim bu fırsatı sunduğun için.